Kim?
İsmet abi. Nerede yatıyor?
Ya tabii ki haklı ama şimdi siz de şöyle düşünün ki
Bu onların hakkı. Yani
Emin abla nerede ya?
bu adamlar yani hani 80 yaş üzerinde insanlar ve şu anda böyle bir şey kaldırabilecek durumda değiller.
akrabası kimler var?
İkincisi, ya ben akrabasıyım yani.
Akrabası var da şey kız kardeşi.
Yani illa diyorsanız ki söyleyeceğiz, o zaman şöyle yapacağız. Sağlık ekipleri içeri girecekler, bacağınız ağrıyormuş, şurası ağrıyormuş, burası ağrıyormuş gibi bir şekilde iğne yapacaklar. O şekilde söyleyeceğiz. Başka türlü bunun yolu yok yani. Bunu
Gitti yaralı diyorlar. Niye geldiniz? Niye geldiniz? Niye geldiniz? Niye geldiniz?
Sakin ol.
Niye geldiniz? Aslanım!
Şu şeyi çağırın, ambulans.
Aslanım!
Sağlık doktoru gelsin.
Aslanım!
Ambulans çağırın.
Aslanım! Aslanım!
Tamam hala. Sakin ol. Hala sakin ol.
Aslanım! Tatlı aslanım! Bir senem kaldı dedin de annem ben ne yapayım seni annem? Annem annem! Aslanım! Seneye mi gelecek aslanım? Seneye mi gelecek aslanım?
Kapat kapat.